Bugünkü dersimizde ideal çevrimleri inceleyeceğiz. Ideal Cycle Analysis. Önce birkaç tane tanımlamaya bakalım. Önce termik randıman, elde edilen net işin verilen toplam enerjiye oranı. Bunun yüksek olması istenir. This is an indication of how well the cycle utilizes the total heat. Yani çevrimin verilen enerjiyi ne kadar iyi kullandığını gösteren bir parametre bu. Bu parametreyi biraz açarsak görüyoruz ki başladığı noktaya dönen kapalı bir çevrim için net iş net ısı transferine eşittir. O yüzden bu formülü giren enerji eksi çıkan enerji şeklinde de yazabiliriz. Bir diğer parametre de ortalama efektif basınç. Aynı zamanda özgül iş olarak da tanımlayabiliriz bunu. Tarifi elde edilen işin motorun süpürme hacmine bölünmesiyle elde ediliyor bu değer. Ta, bu şekilde tarif ediliyor. Özgül, yani süpürme hacmine özgül. Yine bu da ne kadar yüksek olursa o kadar daha küçük bir motorla aynı işi elde ediyoruz demektir. Tariflere devam edelim. İleri geri hareket eden piston en üst noktaya çıktığında top dead center, en alt noktaya indiğinde bottom dead center, üst ölü nokta, alt ölü nokta olarak tarif ediliyor. İkisi arasında kat ettiği mesafeye de stroke deniyor. Piston en üst noktaya hareket ettiğinde önünde kalan hacme minimum hacim. Piston en alt noktaya vardığında üstünde kalan hacme maksimum volume olarak tarif edersek bu ikisinin oranına sıkıştırma oranı, kompresyon oranı, compression ratio diyoruz. Bir takım varsayımlarda bulunmak lazım ideal çevrim analizi için. Birincisi gaz alışverişini kale almıyoruz. İkincisi ısı transferi ile eğer enerji veriyorsak bunu sabit basınçta, sabit hacimde veya her ikisinde veriyoruz. Yine aynı şekilde ısı transferi ile enerjiyi dışarı alıyorsak yine bunu da sabit basınçta, sabit hacimde ve veya her ikisinde birden veriyoruz. Gazın özgül ısısı, specific heat, sıcaklığa bağlı olabilir veya sabit olabilir. Sıkıştırma işlemleri de politropik veya izontropik olabilir. Biliyorsunuz izontropik sıkıştırma, politropik sıkıştırmanın özel bir hali, ısı transferi olmadığı hali.
İdeal çevrim analizine yanmayı da katmak mümkün. Enerjiyi ısı transferiyle verip almaktansa veriliş şeklini yanma ile sağlamak mümkün. Eğer böyle yaparsak o zaman yanma işlemini de sabit hacimde, sabit basınçta veya bu ikisinin bileşimi şeklinde varsayabiliriz. Yine ideal çevrim için bütün işlemlerin tersinimle olduğunu varsaymamız gerekiyor. Önce Otto çevriminden başlayalım. Otto çevrimi buji ateşlemeli motorlar için uygun bir çevrim. Otto'yu hatırlıyorsunuz. Daha önce dört zamanlı bir motor önermişti. İşte bu dört zamanlı motorun kapalı olan kısmı, yani gaz alışverişinin dışında olan kısmı sıkıştırmayla başlıyor. Ondan sonra enerjinin sabit hacimde verilmesiyle devam ediyor ki bunu yanma ile de yapabiliriz. Sonra genleşme, gazların genleşmesi üçten dörde kadar ve sonunda da dışarıya ısı verilmesi, ısı atılması sabit hacimde şeklinde tarif ediliyor Otto çevrimi. Kapalı bir çevrim olduğu için içeride belli bir miktarda gaz var. Bu gaz için her an P V eşit R T formülü geçerli. birden ikiye olan sıkıştırma durumunda basınçla hacmin ilişkisi P V üzeri N eşit C şeklinde tarif edilebilir. Bu politropik bir sıkıştırma için geçerlidir. N değeri C P bölü C V'ye eşit olur K olarak tarif ediyoruz. İzontropik sıkıştırma oluyor. Şimdi enerji balansını uygulayalım. Başlangıçta bir iç enerjimiz var. Sonra buna ısı transferiyle enerji veriliyor ve kontrol hacminden yine iş dışarıya veriliyor. Bu ikisinin farkını iç enerjiye ilave edersek sonuçta ikinci noktaya varırız ve oradaki iç enerji U iki olur. Formülü tekrar bu şekilde yazalım. Önce izontropik sıkıştırmaya bakalım. Isı transferi sıfır olacak ve formül bu şekilde dönüşecek. Şimdi burada U bir eksi U iki yerine C V T bir eksi T iki yazdım. Bu C V'nin tarifinden geliyor. C V eşittir D U. Bu C V'nin tarifinden geliyor. C V eşit D U bölü D T. Buradan da D U eşittir C V D T şeklinde yazabiliriz. Her iki tarafında integralini aldığımızda integral D U delta U şeklinde yazarız. Bu kısmı da C V ortalama yani mean value çarpı delta T şeklinde yazabiliriz.
Burada tabii C V'nin tarifi ortalama olarak bu şekilde tarif ediyor. Bu integrali alıyoruz T üzerinden ve o arada aralıktaki T'ye bölüyoruz. Böylece U bir eksi iki C V delta T dersek eğer, C V is the mean value T birden T ikiye kadar ortalama değer. Böylece tabii yerine koyduğumuz zaman C V delta T'yi iş eşittir C V T bir eksi T iki oluyor. Birim kütle için P V eşit R T yazarsak T eşit P V bölü R. Bunu yerine koyalım T'nin yerine. P V R, P V R şeklinde bir ve ikinci noktalar için R'yi dışarı çıkartabiliriz. Ve C V bölü C R'nin yerine de şu ilişki, iki ilişkiyi kullanaraktan K eşittir C P bölü C V. Bunu termodinamikten hatırlıyorsunuz. K'nın tarifi buydu. C P eksi C V de R'ye eşitti. Her iki tarafı birden, her iki tarafı birden C V'ye bölelim. C P bölü C V, C V bölü C V, R bölü C V. Şurası şuradaki tariften K oluyor. Burası bir oluyor. Şurası aynen kalıyor. Sonra tersine çevirelim. C V bölü R eşittir bir bölü K eksi bir. İşte böyle yerine koyduğum zaman C V bölü R'nin yerine bir bölü K eksi biri bu denklemi elde ediyorum. Şimdi bu denklemde aynı zamanda P V eşit R T. O yüzden şunların yerine R T bir, R T iki koyabilirim. Ve R'yi de dışarı çıkardığım zaman aynı formülü bir de bu şekilde yazabilirim. Politropik sıkıştırmaya bakarsak, burada tabii ısı transferi sıfır değil. Enerji denklemini olduğu gibi yazmamız lazım. Bu formülü Q için yazdığımız zaman U iki eksi U biri yerine C V T iki eksi T biri yazabiliriz. Geriye kaldı bu terim. Bu terimi nasıl yazabiliriz? Onda da pistonun bir F kuvveti ile sıkıştırma yaptığı zaman ve delta X kadar hareket ettiği zaman yaptığı işe bakalım. Bu iş F çarpı delta X'tir. F'nin karşılığında, yani bu kuvvetin karşılığında da bir karşıt kuvvet olması gerekiyor. O da içerideki basıncın bu alanla çarpımına eşittir. O kuvveti de P çarpı A olarak yazalım. O zaman bu iş aynı zamanda P çarpı A çarpı delta X'tir. Ve A çarpı delta X de delta V'ye. Küçük bir X miktarı oynamada yapılan işin oradaki küçük bir hacimdeki oynama çarpı bu hacimdeki oynama sırasında sabit kaldığını varsaydığımız P.
Şimdi bunun integralini aldığımız zaman daha küçük hacim değişmelerini göz önüne alaraktan P'nin yerine de C bölü V üzeri N'yi korsak eğer deminki formülden C sabit olduğuna göre dışarı çıkartabiliriz. Böyle bir integral var elimizde. Şimdi bu integralde V üzeri eksi N'yi integre ettiğimiz zaman üzerini bir arttırıyorduk ve aşağıya geliyordu. C bölü bir eksi N V. Aynı katsayı V'lerin üzerine geliyordu. C'nin P bir V bir üzeri N veya C'nin P iki V iki üzeri N olduğunu da göz önüne alırsak ve yerine korsak bunları, bir seferinde C'yi P iki V iki üzeri N, diğerinde C'yi P bir V bir üzeri N olarak korsak, V üzeri N ile V üzeri eksi N'ler birbirini götüreceğine göre geriye sadece burada V iki, şurada da V bir kalacak. bir eksi N bir yerine bir eksi N bir yerine N eksi bir yazarsak, içini de P bir V bir eksi P iki V iki yazabiliriz. Yine P V eşit R T formülünü kullanaraktan ve R'yi dışarı çıkararaktan bunu R bölü N eksi bir parantezine T bir eksi T iki şeklinde yazabiliriz. Bu da daha önce bulduğumuz iş terimine oldukça benziyor. Orada R bölü K eksi bir vardı. Burada da R bölü N eksi bir. Zaten K da N'nin özel bir hali. Ve böylece work term yani iş eşittir P bir V bir başlangıçtaki durum eksi P iki V iki sondaki durum veya R bölü N eksi bir şeklinde başlangıçtaki sıcaklık eksi sondaki sıcaklık şeklinde bulabiliriz işi. Bu yazılış şekli genleşme için de aynıdır. Bunu göz önünde bulundurun. Her zaman başlangıçtaki sıcaklık eksi sondaki sıcaklık. Biraz daha açalım bunu. Q eşittir. Bu formülü hatırlıyorsunuz. Enerji denklemi. Burada U iki eksi U biri C V delta T yani C V çarpı T iki eksi T bir şeklinde yazmıştık. Şimdi bunun yerine de yukarıdaki formülü korsak görüyoruz ki delta T her ikisinde de var. T iki T birden daha büyük olduğuna göre T iki eksi T bir parantezine alalım. O zaman şu R eksi R bölü N eksi birin önü eksi olması gerekiyor toplamda. Ve elde ettiğimiz formül bu. Bu formüle baktığımız zaman bu kısmının toplamda eksi bir değer verdiğini görüyoruz. Ve bu kısımda her zaman artı bir değer olduğuna göre Q birden ikiye eksi bir değer olduğu ortaya çıkıyor.